Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız yüzde yüz Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen kişiler eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada tüm soruların P D F'leri açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan indirebilirsiniz. İlk soruda bize demiş ki bir metin vermiş ve yukarıdaki metinden çıkarılabilecek düşünce nedir? Yazınız denmiş. Hemen metnimizi okuyalım ve bulalım. Güneş sisteminde canlı yaşamına uygun tek gezegen Dünya'dır. Dünyanın güneşe olan uzaklığı da canlı yaşamı için en ideal orandadır. Güneşten dünyaya ulaşan ışık, içtiğimiz su, yediğimiz besinler dünyada yaşa- yaşamamız için olağanüstü derecede uygundur. Yukarıdaki metinden çıkarılabilecek düşünce nedir? Arkadaşlar bu metinde bize zaten neyi anlatıyor? Dünyanın insan yaşamı için özel olarak yaratıldığı bize burada anlatılmaktadır. Biz de hemen aynısını buraya yazalım. Diyelim ki dünya insan yaşamı için özel olarak yaratılmıştır. Ve arkadaşlar hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci soruda numaralandırılmış ayetlerde Allah'ın hangi isimlerine değinildiğini sırasıyla yazınız denmiş. Hemen okuyalım. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi. Arkadaşlar Allah'ın işitmesi e, hangi Allah'ın ismine e, değinilmiştir burada? Allah'ın işitmesi arkadaşlar Semi'dir. Burada zaten görüyor. Onlara acıyarak alçak gönüllülük kanaatlerini ver ve e, ger ve Rabbim küçükken beni yetiştirdikleri gibi sen de onlara merhamet et. Arkadaşlar Allah'ın merhamet e, etmesi hangi ismidir arkadaşlar? Rahman ismidir. Göklerin, yerin ve bunlardaki her şeyin hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Allah'ın arkadaşlar her şeye gücü yetmesi, hakkıyla her şeye gücü yetmesi, her şeyin hükümranlığının Allah'ın olması da ise Allah'ın Kadir ismiyle bize anlatılmaktadır. Ve arkadaşlar üçüncü sorumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz, sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Üçüncü soruda bir hadis vermiş ve bu hadisi namazın önemi açısından değerlendirmemiz istenmiş. Ben metni okurken lütfen siz de buna göre kafanızda bir şeyler oluşturun. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Muhammed şöyle buyurmuştur. Ne dersiniz? Birinizin kapısının önünde bir nehir olsa da o kimse her gün bu nehirde beş defa yıkansa kirinden bir şey kalır mı? Sahabiler o kimsenin kirinden hiçbir şey kalmaz dediler. Hazreti Muhammed beş vakit namaz işte bunun gibidir. Allah beş vakit namazla günahları silip yok eder. Arkadaşlar burada namazın önemi açısından ne vurgulanmıştır? Kıldığımız namazlar bilmeyerek ve farkında olmayarak işlediğimiz günahların Allah tarafından affedilmesine vesile olmasını bize burada anlatır. Biz de aynı şekilde yazalım. Kıldığımız namazlar bilmeyerek ve farkında olmayarak e, işlediğimiz günahların Allah tarafından affedilmesine vesile olur. Ve arkadaşlar dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda akşam namazını kılmaya niyetlenen Selim abdestini alır ve ezanın okunmasını bekler. Ezandan sonra e, seccadesini kıbleye doğru serer. Niyet ederek ellerini kulak hizasına kaldırır ve Allahu Ekber diyerek namaza başlar. Diyor ki metinde namazın kılınış ve hazırlık şartlarından hangisine değinilmiştir yazınız. Arkadaşlar bu metinde namazın kılınış ve hazırlık şartlarından hangisine bahsetmiş? Abdestini alması, beklemesi, ezan okunmasının, e, an, onun dışında seccadeye yani e, kıbleye doğru yönelmesi, niyet etmesi, e, ellerini kulak hizasına kaldırması bize hemen yazalım. Hadesten taharet birinci olarak. Necasetten taharet. Gerçi burada necasetten taharetten tam bahsetmiyor. İstikbal kıble arkadaşlar, kıbleye yönelmesi. Bundan bahsediyor. Vakitin gelmesinden bahsediyor. Niyet etmesinden bahsediyor. Ve tekbirinden bahsediyor. O yüzden iftitah tekbiri diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Bu videoyu beğenip kanala abone olan bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz, sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Üçüncü, ay beşinci soruda demiş ki namazlar hükümlerine göre üçe ayrılır. Farz, vacip ve nafile. Bu namaz çeşitlerine birer örnek yazınız. Arkadaşlar bu soru önemlidir. Sınavınızda çıkabilir. Farz namazlar, nafile namazlar ve vacip namazlar önemlidir. Farz namazı arkadaşlar hangi namazı örnek verebiliriz? beş vakit namaz tabii ki de farzdır. Bunu yazabiliriz. beş vakit namaz. Vacip namazlar nelerdir arkadaşlar? Vitir namazı örnek verilebilir. Nafile namazı ise teheccüd namazı örnek verilebilir.
Ve altıncı sorumuza geçelim. Bize yukarıda verilenlerden hangileri namazın düzenli kılınması halinde insanın kazanacağı alışkanlıklardandır demiş. Hemen okuyalım. Sabır ve disiplin, yemek alışkanlığı, sosyal statü, maddi zenginlik, birlik ve beraberlik ve sorumluluk. Arkadaşlar bunlardan hangileri namazın düzenli kılınması halinde insanın kazanacağı davranışlardandır? Bakın düzenli kılınması halinde de altını çizelim. Çünkü burası önemli. Birinci olarak arkadaşlar namazımızı düzenli kılırsak birinci olarak kesinlikle sabır ve disiplinimiz artar. O yüzden bir diyebiliriz. Yemek alışkanlığı. Yani arkadaşlar bunun herhangi bir alakası yok. Namazımızı düzenli kılmamız halinde yemek alışkanlığının herhangi bir alakası yok. O yüzden bu yok. Sosyal statünün de alakası yok arkadaşlar. Maddi zenginlik. Bunun da herhangi bir alakası yok. Birlik ve beraberlik kesinlikle doğru. Ve sorumluluk bilincimizin de gelişmesine yardımcı olur. O yüzden altıncıyı da kesinlikle alıyoruz. Ve arkadaşlar son sorumuza gelelim. Son sorumuzda tahiyyat duası namazın hangi bölümünde okunur yazınız demiş. Arkadaşlar bu soru da önemlidir. Tahiyyat duası hangi duamızdır? Ettehiyyatü duamızdır. Ee, bu dua namazın hangi bölümünde okunur arkadaşlar? Tabii ki de e, namazda oturduğumuz zaman okunan bir dua olduğu için biz de diyelim ki tahiyyat duası namazın, yani namazlarda diyelim, oturduğumuz zaman okunan bir duadır. Okunan bir duadır. Ve arkadaşlar bu şekilde de tüm sorularımızı cevaplamış olduk. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma ve sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma ve sınav videolarında görüşmek üzere.